11 Temmuz 1995. 8.372 insan bir günde yok oldu. Burası Srebrenitsa. Birleşmiş Milletler burayı güvenli bölge ilan etmişti. Ama o sabah Sırp askerleri şehre girdi. Komutan Ratko Mladic sokaklarda yürüyordu. BM askerleri baktı ama hiçbir şey yapmadı. 12 yaşındaki çocuklardan 70 yaşındaki dedelere kadar tüm Boşnak erkekler kamyonlara dolduruldu. Ormanlık alanlarda, depolarda, mezbahalarda toplu infazlar başladı. Cesetler toplu mezarlara gömüldü. Sonra tekrar kazılıp başka yerlere taşındı. Deliller silinmek istendi. Kadınlar ve çocuklar otobüslerle sürgün edildi. Birçoğu tecavüze uğradı. Bazıları bir daha hiç bulunamadı. Bu Avrupa'nın ortasında, dünyanın gözü önünde yaşandı. Ve bugün bile bazıları soykırım değildi diyebiliyor. Srebrenitsa, insanlığın susarak suç ortağı olduğu bir felaketti. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olup like atmayı unutmayın.